A takımıyla gelmişsin ha.
<laughs> Hepsi abi başkanım.
Hoş geldiniz.
Gelin. Başkan.
Samet yardımcı. Tabii ki. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin.
Şimdi bizim, ben buraya başkan olduğumda buranın bir ayakkabı bağcı bile yoktu başkan. O derneğin. Sonra tekrar yeni ben başkan olunca önce yükselmeleriyle. Şimdi bu Gençlik Spor Bakanlığı'nın en son çıkarttığı bir spor yönetmeliği var. 26 Nisan'da ediyoruz şu anda. Evet. Evet, seneye tamamen Kahramanmaraş'ın adına yarışacak. Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor ve Spor. Bugün Türkoğlu Belediye Başkanımız Sayın Osman Okumuş'u Türkiye Görme Engelliler Derneği Kahramanmaraş Şube Spor Kulübü'ne vermiş olduğu desteklerden dolayı ziyarete geldik. Her zaman gerek normal sporcuların gerekse de engelli sporunun yanında olması nedeniyle kendisine çok ama çok teşekkür ediyoruz görme engelliler adına. Biz birçok noktada Sayın Osman Başkanıma her daim ulaşıyoruz ve bizim bütün projelerimizde yanımızda yer alıyor ve bizi destekliyor. Açıkçası bu hassasiyetinden dolayı da, engelli bir dostu olmasından dolayı da kendisine çok ama çok teşekkür ederiz. İnşallah nasip olursa, kısmet olursa Kahramanmaraş ilimizi, Türkoğlu ilçemizin adını daha fazla duyurarak, daha fazla Türkiye'ye duyurarak başarılarımızı göstermek istiyoruz. Yeter ki görme engelli vatandaşlara imkan ve fırsat verilsin. Biz Golbol 4. liginden büyük bir başarı göstererek Golbol 3. ligine yükseldik. İnşallah 3. ligden 2. lig, 1. lig şeklinde müsabakalarımıza yılmadan bıkmadan devam edeceğiz. İlimizin adına bu memlekette inşallah milli sporcular yetiştirerek milli takıma destek vermek istiyoruz. Bu anlamda da başarılı bir sezonun çift kupayla bu sezonu kapatmanın onur ve mutluluğu içerisindeyiz. Sayın Osman Okumuş Başkanımıza da görme engelli sporuna vermiş olduğu katkılardan dolayı çok ama çok teşekkür ederiz.
Bugün belediyemizde güzide bir topluluğu ağırladık. Kahramanmaraş Görme Engelliler Derneği Başkanı Mustafa Çakmak ve yönetim kurulu üyeleriyle aynı zamanda Görme Engelliler Spor Kulübü sporcularını misafir ettik. Kendilerine öncelikli olarak belediyemize ve Türkoğlu'muza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Golboy, Türkiye Görme Engelliler Federasyonu Golboy 4.
Ligde mücadele verdiler ve şu anda 3. lige çıktılar. Bu başarılı spor aktivitelerinden dolayı kendilerini kutluyorum. Tabii belediyemiz de elinden geldiği kadar derneğimizin ve spor kulübünün yanında her zaman. Bu vesileyle bugün ziyaretimize gelmişler. Bizler kendilerinin her zaman yanındayız. Bundan sonraki çalışmalarında, bundan sonraki spor aktivitelerinde başarılar diliyorum.